Merhaba arkadaşlar, bugün ne işleyeceğiz? dokuzuncu sınıf birinci ünite doğal sistemler, konumuz ise Türkiye'de iklim çeşitleri. Arkadaşlar, ülkemiz mutlak konumu itibarıyla Akdeniz iklim kuşağı içinde yer alır. Ülkemizdeki iklimler Akdeniz iklimi, Karadeniz iklimi, karasal iklim, diğer ismiyle step iklimi ya da ılıman karasal iklim ve sert karasal iklim. Akdeniz iklimi. Bu iklim tipinin karakteristik özelliği yazların sıcak ve kurak, kışların ılık ve yağışlı olmasıdır. Akdeniz ve Ege kıyıları, Güney Marmara, Güneydoğu Anadolu'nun batısı bu iklim tipinin etkisindedir. Toprak tipi kırmızı renkli Akdeniz toprağı yani terra rosa'dır. Yıllık ortalama yağış miktarı yedi yüz yirmi altı milimetredir. En fazla yağış kışın, en az yağış yazın düşer. Bitki örtüsü kuraklığa dayanıklı ve ışık isteği fazla olan kızılçam ormanlarıdır. Ormanların tahrip edildiği yerlerde maki, makilerin tahrip edildiği yerlerde ise garik görülür. Akdeniz ikliminin etkili olduğu yerlerde kızılçam ormanları ve makiler yaygındır. Karadeniz iklimi. Bu iklimin karakteristik özelliği her mevsim yağışlı ve ılıman olmasıdır. Ülkemizde yıllık sıcaklık farkının en az olduğu iklimdir. Karadeniz bölgesinin kıyı kesimi ile Marmara bölgesinin Karadeniz kıyı kuşağında etkilidir. Toprak tipi kahverengi orman toprağıdır. Ortalama yağış Doğu Karadeniz'de iki bin milimetre, Batı Karadeniz'de bin iki yüz milimetre iken Orta Karadeniz'de yedi yüz elli milimetredir. En fazla yağış sonbaharda, en az yağış ilkbaharda düşer. Doğal bitki örtüsü ormandır. Kıyı kesiminde geniş yapraklı ağaçlar, yükseklerde soğuğa dayanıklı iğne yapraklılar görülür. Bu iki bölge arasında ise karma ormanlar hakimdir. Karadeniz ormanlarından bir fotoğraf görmektesiniz. Karasal iklim, diğer ismiyle step iklimi ya da ılıman karasal iklim. Ilıman karasal iklim bölgesinde yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlıdır. Yıllık sıcaklık farkları yüksektir.
Bu iklim tipi Doğu Anadolu'nun büyük bir kısmında, İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu ile kıyıların iç kesimlerinde etkilidir. Toprak tipi kestane ve kahverengi renkli bozkır toprağıdır. Yıllık ortalama yağış miktarı beş yüz otuz milimetredir. En fazla yağış ilkbaharda, en az yağış yazın düşer. Karasal iklim bölgesinin doğal bitki örtüsü ilkbahar yağışları ile yeşerip yaz kuraklığında kuruyan otlardan oluşan bozkırdır. Bu bitki örtüsünün diğer ismi steptir. Bozkır bitki örtüsünden bir fotoğraf görmektesiniz. Sert karasal iklim. Sert karasal iklim bölgesinde yazlar kısa ve serin, kışlar ise soğuk, kar yağışlı ve uzundur. Bu iklim tipi Kuzeydoğu Anadolu'da etkilidir. Toprak tipi çernozyom topraklardır. Yıllık ortalama yağış miktarı dört yüz doksan iki milimetredir. En fazla yağış yazın, en az yağış kışın düşer. Bu iklim bölgesinin doğal bitki örtüsü yaz yağışları ile yeşeren uzun boylu otlardan oluşan çayırlardır. Çayır bitki örtüsüne ait bir fotoğraf görmektesiniz. Arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.